Chaku chaku, Japon dilinde yükle yükle anlamına gelmektedir. Operatörün sadece proses veya proseslere parça yükleme işini yaptığı, parça boşaltma işleminin ve kontrollerin otomatik olarak yapıldığı tek parça hat akışını sağlamak için bulunmuş bir yöntemdir. Siz de aynı operatöre benzer çevrim süreleri içeren işlemleri yaptırmak isterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz. U hat yerleşimi şeklinde de yaparsanız çok daha verimli bir sonuç elde edersiniz.